Şeyden dolayı tadilatımız vardı.
Tamam.
Havlu sadece orada bırakıyoruz, kendileri havlularını götürüyorlar zaten.
Derken bütün müşterileriniz maskeli olacak. Sizler iki kişi olsanız da bile burada maske takacaksınız. Denetim yapmaya geldik de müsaitse geçelim içeriye. Demiyorum zaten. Onlar da bu neleri ben düzenliyordu o zaman.
Mecbur, mecbur öyle yapmamız lazım.
Bundan sonra dikkat edin lütfen. Akşam dokuz.
Akşam dokuz son.
Akşam dokuz bölge bölge maske dağıtan arkadaşlar ayrı bölge bölge maskeleri dağıtıyorlar. Muhtemelen size de gelirler. O yüzden zamanda da geldiğimizde gayet düzenliydi. Dışında müşteri bekletmiyorsunuz. Tamam. İçerideki koltuk sayınıza orantılı dört koltuk varsa iki müşteri alabilme hakkınız var. Zaten ve bekleteceğiniz müşteri sayısı bir. Tek kullanımlık ürünlerimiz nerede? Onları da
Çekmeseniz ben karede olmak istemiyorum.
Tam size orta.
Yani pandemiye özel ekstra bir şey almadık çünkü
Bu kullanmak zorunda.
havlu bizde yok, kuaför yok çünkü bizde.
Kuaför tamam.
Havlu yok bizde. Sedye örtüsü.
Bak onları da getireyim abi. Şunlar zaten dün de temizliğe gelecektik. Bugün abiler geldi, zabıta abiler. Dedi kapatın, kapattık gittik, bugün geldik.
Tamam, kullanılmıyor değil. Tamam, kullanılmıyor. Bu da kullanılmıyor.
Nerede?
Ben yazacağım sana şimdi.
Bunlar arasındaki şeyleri
Üç buçuk milyar.